Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Hemen sizlere şöyle tığım ve iplerimi tanıtarak başlayayım. İki rengim var, sarı ve gri. İplerimin markaları sarısı Tunç, grisi Arme, Tunus işi çalışacağım. Tığım üç buçuk milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincir çekerek başlayalım. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, yeleklerde, kazaklarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. iki, dört, iki, dört, altı tane zincir çektim. yedi, sekiz. Zincir sayımız dört ve katlarından oluşmaktadır. Son olarak bir tane de kenar kısmı için yapacağım. Toplamda on yedi tane zincir çekeceğim. dokuz, on. Model anlatabilmek için yeterli. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. on yedi tane zincir benim için yeterli. Hemen buradan birinci zincir boşluğuma batarak ilmek topluyorum. Sıradakine batıyorum, ilmek topluyorum. Tek tek zincir boşluklarımızın tekli kanatlarına batarak bu şekilde ilmeklerimizi sıra sonuna kadar çıkaralım. Evet, toplamda on yedi tane ilmeğimizi çıkardık. Hemen buradan iki, iki şeklinde çıkarak sıra başına kadar gelelim. Evet, iki iki çıkarak sıra başına geldik. Bir ilmeğimiz üstünde, sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bu sıramda tek tek ilmeklerimizi önden alarak bu şekilde düz örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, ilmeklerimizi tek tek çıkarıp sıra sonuna geldik. Sondan şöyle iki, iki katlı şeklinde alarak ilmeğimizi çıkarıyoruz. Yine iki iki şeklinde çıkarak bütün dönüşlerimiz hep aynı. Sıra başına gelelim. Evet, yapıp sıra başına geldik. Son iki ilmeğimiz üzerinde. Şöyle renk değişikliğine geçtim. Buradan sarı rengimi hemen devreye geçirerek bu şekilde burada ipimi sabitliyorum. Hemen bir ilmeğim üstünde, ikinci ilmeğimi önden alıyorum.
Üçüncüyünde şöyle bakın bir, iki en dibine batarak arkadan çıkıp sarı ilmeğimi alıp uzatıyorum. Hemen buradaki ilmeğimi de sarı ilmeğimle beraber alarak ikisinden beraber çıkıp burada üç ilmeği kuruyorum. Tekrar burada bir, iki, şöyle üç. Arada üç tane ilmeğimi ördüm. Hemen dördüncünün şöyle dibinden batarak arkadan çıkıp şurada hemen diğer ilmeğimle beraber alıp çıkıyorum. Tekrar üç tane ilmek örüyoruz. bir düz örüyoruz. iki ve üç. Dördüncü ilmeğimi altından batarak sarı ilmeğimi alıyorum ve sıradaki ilmeğimi hemen yanındaki ilmeğimi beraber geçirerek ikisini beraber çıkıyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmek alıyorum. Hemen üçüncü, dördüncü ilmeğimin altından batarak sarı ilmeğimi çıkıyorum ve buradaki ilmeğimi de beraber alarak bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Tekrar buradan ilk ilmeğimizi önden örüyoruz. İkinciyi de şöyle ikisini beraber alarak bu şekilde örüyorum. Yine dönüşlerimiz iki iki şeklinde sıra başına gelelim. Evet, yapıp sıra başına geldik. Hemen buradan ilmeğimi önden alarak bir, iki, bu sıramızı şöyle saymadan hepsini önden alarak bu şekilde değişiklik yapmadan sıra sonuna gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna geldik. Sondan yine ilmeğimizi ikişer alarak bu şekilde ikinci katımızda yapmış olduk model kurulumunda. Şöyle yine iki iki çıkarak sıra başına gelelim. Burada son iki ilmeğimi bıraktım üstünde, hemen gri rengime geçerek gri rengimi devreye geçiriyorum. Buradan bir ilmeğim üstünde, ikinciyi düz örüyorum, üçüncüyü düz örüyorum. Model hep aynı, sıra tekrarı, sadece sıralar değişiyor. Şöyle dört ilmeğimi çıkardım. Hemen beşinci ilmeğimi alttan alarak yine burada ne yaptıysak burada da aynısını yapıp şu ilmeğimizi de alıyoruz. Beraber ilmeğimizi çıkıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, başlarda iki, dört alıyoruz. Bununla beraber üç, ortalarda ise bir, iki, üç alıyoruz. Hemen dördüncünün dibine batarak yine sıradaki ilmeğimi yanındaki ilmeğimi alarak şöyle şekli veriyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmek, bir, iki, üç. Hemen ortaya batarak sarının dibine şu ilmeğimi de alıyorum. Beraber çıkıyorum. Tekrar bir, iki, üç, şöyle ikisini beraber başta alıp dört. Bakın burada bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, diğer sırada dört şeklinde devam edecek. Yine hiçbir değişiklik yapmadan dönüşlerimiz hep aynı demiştik. Şöyle iki, iki çıkarak sıra başına gelelim. Evet, sıra başına geldik. Yine burada ne yaptıysak sarı renginde burada da aynısını yapıyoruz. Bu sırayı da yine bütün ilmeklerimizi önden alarak düz bir şekilde sıra sonuna örüp getirelim. Evet, sıra sonuna geldik. Burada yine iki iki çıkarak dediğim gibi dönüşlerimiz hep aynı. Sıra başına gelelim. Evet, sıra başına geldim. Son iki ilmeğim kaldı. Sarı rengimi aldım. Hemen buradan ikisinden geçerek devreye geçiriyorum. Yine burada bu sıramızda ne yaptıysak burada da aynısını yapıyoruz. Sıra tekrarı. İki tane ilmeğimi ördüm. Hemen üçüncü, bakın şuradaki şöyle gri'nin dibine batarak gri ilmeğimi de alıp şöyle ikisini beraber çıkıyorum. Yine buradan bir, iki, üç. üç ilmeğimi ördüm. Hemen bir ikincinin dibine batarak ilmek çıkardım, griyi de alıp beraber çıkarıyorum. Dediğim gibi bundan sonrası sıra tekrarı. Hemen ben büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.